Next Rüya
Oğlum bu ne anasını satayım. Nasıl yapacağız şimdi? Şöyle mi izleyelim bunu? Barış S2G'nin tarih yazışını izliyor. Barış'ın S2G'nin tarih yazışını izlediğini izliyor.
5. itilmiş oldu ama hiç önemi yok.
Barış hep şunu diyebiliriz.
Burada kase yapacağı bir şey yoktu ya.
Yoktu ya. Vallahi doğru diyorsun kral.
6 aylık
Abi yine
Ne bu çocuğun istası? İstasını bilen varsa yazsın.
Var ya şu DX,
şurada DX bir bitin artık ya.
Bu DX tam vaktinde kafa attı var ya.
Aynen aynen, bu DX'in kafa atması iyiydi kral.
Sıralama için dayan, kalse düşme, kalse düşme. Timber,
Kalse dayan.
Puanları alamayacak.
Ama Timber dayan.
Timber, Timber,
İyi şekilde
Dayandı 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 dayandı.
Timber, Timber dayan.
Sıralamaya bakmak gerekiyor ve DX kadrosu 8 puan mı aldılar?
Yes, dördüncüyüz be.
13
Tamam abi.
Aynı bardak kardeşim. Ben de aynı bardağı kullanıyorum.
Burada Ömer abinin yumruk sallayışını görmek istiyorum daha bayağı.
Çıldırttılar ya bizi. Vallahi.
Ya vallahi aynen doğru diyorsun kral. Kamerayı biraz büyük koymuşsun ama kral.
Vallahi çıldırttılar bizi.